Hedefiniz büyük olacak. Öyle küçük basit adamlar olmayın talebeler. Allah için sizlere tavsiyemdir, nasihatımdır. Sakın küçük hedefli insan olmayın. Çok büyük hedeflerin adamı olun. Yaşınız küçük ama hedefiniz büyük olursa Allah sizi tutar, o büyük makamlara getirir. Tamam. Cübbeli Ahmet hocamız sizin gibiydi. 9 yaşlarında, 8 yaşlarında, 7 yaşlarında medreselere geldi. Ama büyükleri dinledi. Küçük yaştayken büyük hedeflerin adamı oldu. Ve Allah onu büyük yaptı. Var mı şu an Türkiye'de bir Cübbeli Ahmet Hoca Efendi? Söyleyin. Yok. Dünyada var mı? Yok. Takvasıyla, işte şeriat anlayışıyla ve bu İslam için yaptığı fedakarlıklarla ve tarikattaki olan o başarısıyla, o kadar ilmiyle, o kadar kemalatıyla, yaptığı o tevazularla, ya akıl almaz bir zat ya. Allah için söylüyorum. Büyük olmak için büyük hedefler edinmek lazım. Şimdi talebelere soralım. Hedefin ne mesela? Senin hedefin ne? Evet. Arapça bitirmek. Senin ne hedefin? Hoca olmak. Şimdi hedef ne olacak söyleyeyim mi? Hedef sadece hafız olmak değil. Bazı talebelere diyorum hedefin ne? Hafız olmak. Sonrası bir şey yok hocam. Yani hafız oldun mu çekip gideceksin. Lan neye yaradı senin hafız olman ki? Neye yaradı? Arapça okuyacağım. Arapça okuduktan sonra ne yapacağım? Hocam aklıma bir şey yok, giderim herhalde. Lan neye yaradı ki? Neye yaradı? Sen talebelik yaparken ilahi kelimetullah bayrağını dünyada dalgalandırma hedefini taşıyacaksın. Manevi kalbinde, ruhunda kızıl elma hevesi, aşkı olmalı. Mazlumlara umut olma hevesi olmalı. Bugün Gazze'ye imdad olma hevesi olmalı. Bütün dünyaya Allah'ın adaletini tesis etme hevesi olmalı. Bu şuurda okuyacaksınız. Bunun için ne gerekli? Hafız olmak olacaksın. Bunun için ne gerekli? Arapça okumak okuyacaksın. Bunun için ne gerekli? Tasavvuf gerekli, yapacaksın. Bunun için ne gerekli? Cesaret lazım. Cesaretli olacaksın. Tevazu lazım, tevazulu olacaksın. Fedakarlık lazım, en alasını yapacaksın. Hep ne isteniyorsa yapacaksın ve o makama doğru son sürat koşacaksın. O zaman Allah seni büyük yapacak. Tamam mı? Ne gittiği bir zat yapacak. Büyük olmak istiyorsanız büyük hedeflerin talipleri olacaksınız. Küçük hedefleri hedef edinmeyin. Büyük hedef edinin inşallah. Allah'ım hepimize bu şuuru nasip eylesin. Amin.